Pro Oyuncu Zeko kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games çekeceğiz. Ee, bu skinim e, hırsız tipli bir şey oldu. Ee, her e, bölüm de, demiştim farklı skin yapacağım. Ama bunu her bölüm bildireceğim. Ve girelim. Evet, bir dakika var oyunun başlamasına. Bu arada bu, bu, bu bölüm tim olmayı deneyeceğim. Birileriyle Türk varsa Türk var mı diye soracağım. Şöyle soralım. Var mı? Tim olarak mı diyeceğim? Olursa iyi olur. Hmm, başladı ya ben yazana kadar. Aha. Chestplate alabildik, bir şey alamadık ya. Şunu açmışlar mı? Evet ama pek bir şey almamışlar. Dur şuradan çubuk alalım. Ya kılıcı kılıç gidip duruyor. Şu yanlışlıkla bastım. Şunu giyelim. Tahta kılıcımız var. Pek iyi değil ama idare eder. Şu takla kundum diyor. Büyük ihtimalle Türk, büyük ihtimalle değil herhalde, tam Türk. Dur şöyle önünde eğileceğim. Zaten öyle tim anlamına geliyor herhalde. <laughs> Ya da ya da adamı öldüreyim ya. Adam da Adamın kılıcı falan var mıydı bende? Niye yok? Şurada chest gördüm, hemen açalım. Bunları alalım. Bir dakika. Şunları böyle hemen giyelim. Zırhlarımız iyi şu anda bence. Bunları koyalım.
Buna gıcık oluyorum işte. Ha dur. Demir balta var, ben niye almıyorum onu? Şunu koyalım. Tamam, düzenimizi yaptık. Koşalım şimdi nereye koşacaksak. Şurada camlı yerler var, orası nere? Hmm. Sonu burası. Dün bölümün server'ın herhalde. Burada da chest gördük. Hemen açalım. Zaten vardı demir ayakkabı. Herhalde vardı, yokmuş. Alalım. Giyelim. Bunu bırakalım. Adamlar da yazmadı. Tam başlayacakken yazdığım için. Yani ti-, tim olak mı dedim ya. Yazmadılar. Şurada chest buldum. Arda arda üç kere chest geldi. İyi. Ballı yaz yani. <laughs> Bence. Ayakkabı zaten bizde var. Bunları bırakalım. Bir tane de nice jump dediği için pan, yani bal kabağı turtası verdi. Adam mı var, yokmuş. Yine, yine chest gördüm. Nerede o? Ha, burada. Çubuğumuz var. Ekmek alalım. Yemeksiz kalmayalım. Açıkırız sonra. Zaten bu yemekler hepsi bize yeter. Burada birisi ya ölmüş ya çıkmış oyundan. Buradan çıksak olur mu? Şu sağ chestler yenilenmiş. Bir bakalım. Burada chest var mıydı? Oradaki chest'e bakacağım. Chestler yenilendiği için. Evet. Bir şey yok. Bizde daha iyileri var onların. Burası ne? Ne yapmaya çalışmışlar anlamadım. <clears throat> Hmm. Sol tarafta en üstte bir tane chest gördüm. Ama oraya ulaşamayız bence. Bir yere geldik. İnşallah burada chest vardır. Boş boşuna çıkmamış olalım.
Buradan etrafımıza baka baka geçelim. Burada ne yazıyor ki? Şunu bunu nasıl yapacağız? Ha, çıkabiliyoruz buradan. Orada da chest var. Yani ulaşabiliyormuşuz. Anladım. <clears throat> İki tane chest gördüm burada. Burada uçurum mu? Yok, değilmiş. Şuradan atlayalım. Buradan böyle geçelim. Burada o diamond'ı da var bu adamın. Burada da bayağı chest var. Oo, bizde chest plate varmış, giymemişiz. Chest plate. Diamond'ımız da var. Kaç tane diamond varmış? Bir tane diamond varmış adamda. Chest'e de bakalım. Oo, burada da var. Bir de crafting table da yanında, çok iyi. Bir dakika. Yapmadı. Neyse bir daha yapalım. Hazır yanında crafting, ne oluyor ya? Niye yapmıyor? Hazır yanında bir de crafting table bırakmış. Çok iyi oldu. Ya gıcık oldum. Niye yapmıyor? Bu chest'te de bunları bırakmamış. Üç tane mi? Vay. Yapamıyoruz. Ya bu kadar gıcık bir şey olamaz ya. Diamond bulduk iki tane, yapamıyoruz yani. Bir dakika. En iyisi bizim yanımızda dursun. Diamond yapılmıyor burada. Bir son kez deneyeceğim. Olmuyor. En iyisi yanımızda dursun Diamond. Dur bir dakika. Sanki bir tane daha chest görmüştüm çıkarken buradan. Burada bir yerde, buradaydı. Sanki, evet. Zor yere koymuş ama hiçbir şey yok. Buraya gitsek ne olur?
Bence gitmeyelim. Deathmatch, deathmatch ya. Niye yapamadık ki şunu? Çok gıcık oldum. Neyse. Ha, adam da diamond kılıç var. Anca lava atabiliriz. Bunu öldürmek için. Aman aman ya. Neyse arkadaşlar ya. Yapamadık e, bu bölümü. Çok gıcık oldum zaten. Şunu da kendimizi yine gösterelim. E, yapamadık. Bence diamond kılıç yapsaydık biz birinci olacaktık. Ama yapamadık yani. Oyun bizim kazanmamızı istemiyormuş herhalde. Oyuna bayağı gıcık oldum. Arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bence güzel oldu ama yapamadık yani, kazanamadık. Ee, beğendiyseniz videoyu like atmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. İsterseniz videoyu paylaşabilirsiniz. Ee, kan- kanalımı seviyorsanız abone olabilirsiniz. Bay bay.